Sigorta hisselerini yaklaşık bir ay önce paylaşmıştık ve hisseler o günden bugüne belirli seviyelere yükseldiler. AGS emeklilik anlık fiyatı üzerinden %400-500 gibi daha yükselebilir arkadaşlar. Anadolu Sigorta 2 yıllık süreçte %1000 veya üzeri yükseliş yapabilir. Türkiye Sigorta 2 yıllık süreçte %1000 veya üzeri yükseliş yapabilir. Ray Sigorta son bir yılda %3000 yükselmiş. Zirvesine birkaç yılda ulaşabilir. Anadolu Hayat Emeklilik yıl içinde anlık fiyatı üzerinden %400 gibi yükselebilir. Borsada hisse alınıyor, hisse satılıyor. Asıl olan hisselerdir. Biz hisselerdeki trendleri takip edersek her yıl %500'lük, 1000'lik yükselişleri cebe indiririz. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selam.